Bu Doppler.
Gençler merhaba. Celal Hoca'nın da dediği gibi bugünkü dersimizin konusu Doppler etkisi. Doppler etkisini, Doppler olayını günlük hayattan aslında çok iyi biliyorsun. Bir otobanın kenarındaysan, oradan çok hızlı arabalar geçiyorsa oradaki ses değişimini fark etmişsindir. Veya bir ambulans sirenlerini çalarak sana doğru geliyorsa, sana doğru gelirken duyduğun sesle seni geçip gittikten sonra duyduğun sesin farklı olduğunu fark etmişsindir. Veya biliyorsun trafikte küfür kornaları vardır. Böyle bir araba kornayı uzun uzun basa basa gidiyordur. İşte o araba senin yanından geçip gittiğinde yine o seste bir farklılık hissedersin. O sesteki farklılık Doppler etkisidir, Doppler olayıdır. Bu sadece sese özgü bir şey de değil. Işık için de bunu söyleyeceğiz, su dalgaları için de söyleyeceğiz. Bir Formula bir yarışında bu ses değişimine çok sık şahit olabilirsin. Bir örneğini görelim burada.
Scheckter with Giaffone working
Arabalar bizi geçtiği anda seste bir değişim oldu. Veya işte küfür kornası dediğimiz kornaya bakarsan araba korna çalarak geliyor. Gelirken duyduğumuz sesle bizi geçtiği anda duyduğumuz sesin nasıl farklılaştığına dikkat et. Bunlar nasıl oluyor bir anlamaya çalışalım. Bir ambulans var, olduğu yerde duruyor, hiçbir yere gitmiyor ama siren çalıyor. Yani ses dalgaları yayıyor. Ön tarafında Burak var, arka tarafında Merve var. E şimdi bu ses dalgaları yayıyorsa, bu çizgiler de onları temsil ediyorsa bunlar dalga tepesini temsil eder biliyorsun. Şurada lambda dalga boyu var, burada lambda dalga boyu var. E olduğu yerde simetrik ses dalgaları yayıyor. Eğer biz şu an sesten bahsediyorsak, sesi farklı algılamaktan bahsediyorsak aslında sesin frekansından bahsediyoruz. T Y T'den hatırla. Dalgaların dalga boyu eşittir yayılma hızı çarpı periyotları ya da dalga boyu eşittir yayılma hızları bölü frekansları. Ses dalgaları ile ilgili ne biliyoruz biz? Eğer frekans yüksekse ince ses duyuyorsun demektir. Eğer frekans düşükse, alçaksa kalın ses duyuyorsun demektir. Ambulans örneği üzerinden gidersek ses dalgaları havada yayılıyor. Havanın özelliği her yerde aynıysa, değişmiyorsa yayılma hızı ortama bağlı olduğu için hız değişmeyecektir. O zaman ben dalga boyuna bakarak frekans hakkında yorum yapabilirim. Örneğin frekansımın yüksek olması demek aslında dalga boyumun küçük olması demek. Frekansın düşük olması ise dalga boyumun büyük olması demek. Şimdi bu ambulans hareketlendi. Sağ tarafa doğru V hızıyla gitmeye başladı ve hala siren çalıyor. İşte bunu yaptığı anda bu ses dalgalarının görünümünde bir değişiklik oluyor. Sağ taraftaki dalgalar sıkışıyormuş gibi, sol taraftaki dalgalar gevşiyormuş gibi oluyor. Bunun neden olduğunu birazdan konuşacağız. Ama şunu görüyorum şu an. Şuradaki iki tepe arası mesafe dalga boyu orijinale göre küçüldü. Buradaki iki tepe arası yani dalga boyu orijinale göre büyüdü. E dalga boyunun büyümesi ne demek? Frekansın küçülmesi demek. Frekansın küçülmesi ne demek? Kalın ses demek. Yani Merve ambulansın orijinal sesinden daha kalın bir ses duyacak. Burak ise küçük dalga boyu algılıyor. Küçük dalga boyu yüksek frekans demek. Yüksek frekans ince ses demek. Burak ambulansın orijinal sesinden daha ince bir ses duyacak. Bunu notalarla ifade edelim. Notalar biliyorsun frekanslara göre sıralanır. Do, re, mi, fa diye gittiğin zaman yüksek frekansa doğru gidersin. Diyelim ki ambulansın orijinal sesi la notasında. Burak ince ses duyuyorsa, daha yüksek frekanslı bir ses duyuyorsa mesela si notası duyuyor diyebiliriz. Merve daha kalın bir ses duyuyor. Buna da sol notası duyuyor diyebiliriz. Üç farklı nota var. Orijinal, ince duyulan, kalın duyulan. Bir arabamız olacak. İçinde bir müzik aleti çalan bir çocuk var. Arabamız gidiyor ve biz de arabanın içindeyiz. Dolayısıyla orijinal sesi duyacağız. Orijinal sesi bir dinle.
Orijinal sesimiz bu. Şimdi yol kenarındayız. Araba bize doğru geliyor. Dalga boyu sıkışıyormuş gibi olacak. Dalga boyu küçülecek, frekans artacak, sesi ince duymalıyız. Orijinalden daha ince bir ses duymalıyız. Bakalım. Az önceki sese göre daha ince bir ses bu. Şimdi araba bizi geçtiği anda dalga boyları büyüyecek. O zaman frekans düştü. Kalın bir ses duymalıyım. Tam bu geçişe dikkat et. Tekrar baştan yapalım. İnce bir ses duyacağım şimdi. Beni geçtiği anda kalınlaştı. Peki şimdi gelelim neden dalga boyunda değişiklik oluyor, frekansta değişiklik oluyor bunu anlamaya. Şu an burada bir ses kaynağım var. Mesela ambulansım var. Hiçbir yere gittiği yok. Olduğu yerde duruyor. Çalıştırdığım anda gördüğün gibi sağ taraf, sol taraf dalga boyu aynı olacak şekilde ses dalgaları yayıyor. Peki ben bu arkadaşı hızlandırırsam ambulansa bir hız kazandıracağım. Hem ses dalgası yayacak hem de hareket edecek. Deminden beri konuştuğumuz görünümü elde ediyoruz. Biraz daha ilerlesin. Şurada durdurdum. Niye sağ tarafta dalgalar sıkıştı, sol tarafta gevşedi? Açıklamaya çalışalım. Mesela şu ses dalgasına odaklan. Bu bir dalga tepesi aslında. Onun merkezi aşağı yukarı şu siyah noktadır. Bu ne demek biliyor musun? Ambulans bu siyah noktadayken sesi çıkarttı. Ses dalgası oradan yayılmaya başladı. Ama ambulans gitmeye devam ediyor. Şimdi şu çembere odaklan. Onun merkezi aşağı yukarı şurasıdır. Bu şu anlama geliyor. Ambulans o pembe noktadayken ses dalgasını yaydı. O oradan yayılmaya başladı. Ambulansımız yoluna devam etti. Bu çembere odaklan. Merkezi burasıdır. Ambulans buradayken onu çıkarttı. O noktadan o yayıldı. Ambulans yoluna devam ediyor. Ambulans sürekli gittiği için çemberlerin merkezi sağ tarafa kayıyor. Çemberlerin merkezi sağ tarafa kaydığı için de buradaki çizgiler sıklaşıyor, buradaki çizgiler uzaklaşıyor. E bu çizgiler dalga boyu olduğuna göre bu dalga boyu küçük, bu dalga boyu büyük. Ambulansın gittiği taraftaki çocuk küçük dalga boyu yüksek frekans algılıyor. Uzaklaştığı taraftaki çocuk büyük dalga boyu düşük frekans algılıyor. O yüzden araba bana doğru gelirken sesi ince duydum. Beni geçtiği anda ses kalınlaştı. Çünkü bu dalga boyundan bu dalga boyuna geçiş yaptı. Bu frekanstan bu frekansa geçiş yaptı. İşte biz buna Doppler etkisi diyoruz. Hatta ben bunu daha da hızlandırsam ne olur? Şu an buradaki sıfır nokta altı sayısı aslında ses hızının sıfır nokta altı katı olduğunu söylüyor. Mesela ses hızını aşmakla alakalı bir durum var değil mi günlük hayatta? Patlama sesi gibi bir ses çıkıyor ses hızı aşıldığında. O nasıl bir şey bir bakalım. Daha hızlı götürüyorum. sıfır nokta sekiz de gitsin. Ses hızının sıfır nokta sekiz katı. Bak burası iyice daraldı. sıfır nokta dokuz yapalım. Gönderdim. Burası iyice daraldı. Tam ses hızıyla gönderilir. Ne olacak? bir olsun. Gönderdim. Gördüğün gibi burada yazabileceğim şu an bir dalga boyu yok. Orası üst üste biniyor. Neden? Çünkü ses dalgalarının yayılma hızı var. E kaynağın hızı da o. Adam sesi üretiyor. Ses daha yayılamadan o da onunla beraber gidiyor. Aynı hızdalar. O yüzden ses arada fark açamıyor. Beraber gidiyorlar. Peki kaynak sesten, ürettiği şeyden daha hızlı olursa ne olur? bir nokta üç olsun. Ses hızını açtık. Görünüm neye benziyor? Dikkat et. Tam olarak şurada durdurayım. Bu ne demek? Ben sesi üretiyorum.
Ürettiğim şey daha yayılamadan onu da geçip gidiyorum. Görüntü budur. Daha da aşarsan görüntü iyice şuna döner ve burada durduralım. Şu an ses hızını açtık. Arkamızda şöyle bir koni oluşturduk. Bu üçgenimsi yapıya da şok dalgaları denir. Ses hızı aşıldığında bir patlama sesi duyarsın. Bu şok dalgaları sana ulaştığında o patlama sesini duyarsın. Patlama da aslında şuradan kaynaklanıyor. Şunun gibi düşünebilirsin. Mesela biz ses hızına yaklaştıkça ne yaptık? Burayı iyice sıkıştırdık, sıkıştırdık, sıkıştırdık. Tam birle giderken üst üste bindirdik. Yani burası şu an duvar gibi oldu. E, havadaki ses havanın sıkışması, gevşemesiyle alakalı. Dolayısıyla burayı sıkıştırdın, sıkıştırdın. Bunu aştığın anda sanki o duvarı yıkmışsın, geçmişsin gibi oluyor. İşte o esnada büyük bir patlama sesi duyuyorsun. Şimdi bununla ilgili ses hızını aşan birkaç tane uçağa bakacağız. Seslerini duyacağız. O patlama sesini duyacağız. Hatta arkada o ses konisini bile görebiliriz. Eğer nem durumu uygunsa, hava sıcaklığı uygunsa o koniyi bile görebiliriz. Ses dediğim şey neticede hava sıkışması olduğuna göre havanın aldığı şekli hava durumu uygunsa görebiliriz. Bakalım. Arkasındaki koniyi çok net duyduk. O patlama sesini de çok net duyduk. Veya şu arkadaşa bakalım. Yine koniyi gördük, ses hızını aştığını gördük. Hocam bu uçaklar tam bizim önümüze gelince mi ses hızını aşıyorlar? Tam kamera hizasından geçerken o patlama sesini duyduk. Hayır, o ses hızını çoktan aşmıştı. Sadece sen o an uçak senin önüne geldiğinde o şok dalgalarına maruz kalıyorsun. O koninin içine giriyorsun. Bu simülasyonda bunu görelim. Uçak bana doğru geliyor. Hiçbir ses duymuyorum. Dikkat et. Şimdi patlama sesini duyduk. Şok dalgalarına maruz kalınca patlama sesini duyarsın. Şimdi de sese göre çok daha huzur verici başka şok dalgalarına bakıyorsun. Gölde yüzen ördekler arkalarında o koniye benzer bir V şekli oluşturuyorlar. Bu aslında şu anlama geliyor. Oluşturdukları dalgalardan daha hızlı gittikleri anlamına geliyor. Sesin hızı yaklaşık üç yüz kilometre bölü saat. O yüzden bir uçak geçebilir ancak onu. Ama buradaki su dalgalarının hızı çok az. Bir ördek ailesi bile bunu geçebiliyor. Şimdi aynı olayı farklı bir şekilde yorumlayacağız. Burada kavramsal bir sorumuz var. Kaynak sabitken, ambulans burada dururken, gözlemci ona doğru koşarsa ya da ondan uzaklaşırsa acaba yine sesi farklı frekansta, incelikte, kalınlıkta duyar mı? E, duyar. Fizikte bağıl hareket diye bir şey var. Gözlemcinin durup ambulansın ona doğru gitmesiyle ambulansın durup gözlemcinin ona doğru gitmesi arasında bir fark var mı? Fizik açısından yok. Bağıl hareket. Dolayısıyla ambulans burada duruyor. Olduğu yerde ses dalgaları yayıyor, siren çalıyor. Mercan ona doğru koşarsa yine frekansı yüksek algılayacaktır, ince ses duyacaktır. Ambulans dururken, ses yayarken Mercan ondan koşarak uzaklaşırsa aradaki mesafe açılıyor. Mercan duruyor, ambulans ondan uzaklaşıyormuş gibi düşük frekans, kalın ses duyacaktır. Gelelim Doppler'in günlük hayatta aslında teknolojideki karşılığına. Biz hep arabanın sesini dinledik, ambulansın sesini dinledik, uçağa baktık ama Doppler teknolojide de kullanılıyor. Mesela yol kenarında hız ölçümü yapan polis radarları Doppler'le çalışır. Elinde böyle tabanca gibi bir şey var, arabaya doğru tutuyor ya da sabit bir cihaz var. Araba oradan geçtiği anda arabanın hızını söylüyor. Bunu nasıl anlıyor? Doppler'le anlıyor. İşte burada bir radar cihazı var. Bu top burada duruyor. Bunu araba gibi düşün. Hızı olmasın başlangıçta. Hızı olmazsa ne olur? Buradan dalgalar yayınlanır, mikrodalgalar yayınlanır, elektromanyetik dalgalar yayınlanır. Buna çarpar ve aynı dalga boyunda geri döner. Hiçbir farklılık hissetmedi. Yani gelen dalgalarla yansıyan dalgalar arasında hiçbir fark yok. İki tepe arası mesafeye odaklan, dalga boyuna odaklan. Herhangi bir değişiklik yok. O zaman şu an konum tespiti yaptık. Yani ben dalgaları sola doğru gönderdim. Tam olarak bu noktadan döndü. Demek ki orada bir şey var. Radarın mantığı budur. Fakat bu bir hız ölçümü değildir. Bu bir konum tespitidir. Burada Doppler'lik bir şey yok. Çünkü dalga boyu farklılaşmadı. Şimdi dikkat et ne yapacağım. Ben bu topa bir hız kazandıracağım. Diyeceğim ki sağ tarafa doğru git. Bak şu an hızı var. Sağ tarafa doğru giderken bu dalgalara maruz kalırsa yansıyanlar farklılaştı. Daha küçük dalga boylu oldu. Tekrar yapalım. Bu arkadaş sağ tarafa doğru giderken çarptılar, yansıdılar. Yansıyanların dalga boyu daha küçük. Bu sefer de sol tarafa gitsin. Bak uzaklaşıyor. Radardan uzaklaşırken dalga boyu büyüdü. Aslında dalgalar bana doğru geliyor. Bana çarptı. Ben onu yansıtırken artık kaynak benmişim gibi olacaktır. Kaynak top oldu. E bana doğru yaklaştığına göre o zaman bana doğru gelen ambulans gibi oluyor. Orada dalgalar ne oluyordu? Sıkışıyordu. Dalga boyu o yüzden küçüldü. Ben uzaklaşırken ne oldu? Top sol tarafa doğru giderken dalgalar peşimden geldi. Ben uzaklaşıyorum. Çarptılar. Artık kaynak benim. Top bu dalgaları yansıtırken kaynak görevi görür. Benden uzaklaşan ambulans. Dalgalar gevşer. Dalga boyu büyür. İşte polis radarı hız ölçerken bu dalga boyundaki farklılığı ölçüyor. Bu top bana doğru gelirken ne kadar hızlı geliyorsa o dalga boyundaki farklılık da o kadar şiddetli oluyor. Çok hızlı gelirse dalga boyu çok küçülüyor. Az hızlı gelirse dalga boyu az küçülüyor. Hiç gelmezse ne oluyor? Dalga boyu hiç değişmiyor. Cihaz o farkı ölçüyor ve hızını söylüyor sana. Benzer mantıkta Doppler ultrasonu var. Bu normal ultrason değil. Normal ultrason ses dalgalarıyla çalışıyor. Anne karnına ses dalgaları, yüksek frekanstaki ses dalgalarını gönderiyorsun. Bebeğe çarpıyor, geri yansıyor. Orada konum tespiti yapıyorsun. Aa bak şuraya dalga gönderdim, oradan bir şey geri gelmedi, buradan geri geldi. Demek ki burada böyle bir şey var deyip içerideki bebeğin şeklini, şemalini anlıyorsun. Doppler'de ise buradaki arabaların süratini ölçmekle benzer bir mantık var. Hareketli şeyleri ölçüyoruz. Mesela damarlarda kan akış hızına bakıyoruz. Şu damarın içerisinde kan bu tarafa doğru gelirken sen buna ses dalgaları gönderiyorsun. Yine bu ultrason cihazı yüksek frekanslı sesle çalışıyor Doppler versiyonunda da. E sana doğru gelen kana çarpınca aynı topa çarpan dalgalar gibi geri yansıyanlar daha küçük dalga boylu geri yansıyorlar. İşte bu dalga boyu arasındaki farka bakarak o kanın akış hızını ölçüyoruz. Herhangi bir yerde tıkanıklık var mı? Yavaş mı akıyor, hızlı mı akıyor? Bunu bize Doppler ultrasonu söylüyor. Biz Doppler sayesinde çok büyük bir keşif daha yaptık. Oturduğumuz yerden evrenin genişlediğini keşfettik. Mantık çok benzer. Hubble teleskobuyla çok uzaklardaki galaksileri inceledi, gök adaları inceledi. O galaksiler ışık yayıyorlar. Oradan gelen ışığı teleskoplarımızla gözlemliyoruz ve orası hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Dolayısıyla bu adam bir kaynak, ambulans gibi. Işık da bir dalga özelliğine sahip olduğu için benzer şeyleri düşünebiliriz. Bak şu an dünyaya gelen ışığın dalga boyunu temsil eden dalgalar bunlar. Hubble şunu keşfetti. Bize gelen dalga boylarında büyüme fark et. Şu an bahsettiğimiz şey ışık. Dolayısıyla aslında bambaşka bir mantığı var ama basitleştirerek anlatıyorum. Görünür ışık üzerinden anlatıyorum. Yoksa bu çok daha karmaşık bir konu. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor bizim gözümüzün Algıladığı ışık renkleri. Kırmızıdan mora doğru gittikçe dalga boyunun küçüldüğünü biliyoruz. Mordan kırmızıya doğru gittikçe de dalga boyunun büyüdüğünü biliyoruz. Şimdi atıyorum bu galaksiden yayılması gereken ışık sarı. Biz bunu laboratuvar şartlarında ölçüyoruz, biçiyoruz. Diyoruz ki bu galaksiden bu gelmesi lazım. Ölçüm yapıyoruz. Bir bakıyoruz turuncu geliyor. Bir bakıyoruz kırmızı geliyor. Yani daha büyük dalga boylu ışık geliyor. Olması gerekenden daha fazla. Bu ne demek? E burada görelim ne demek. Bu galaksi benden uzaklaşıyorsa ambulansın benden uzaklaşması gibi olur. Dünyadan uzaklaşıyorsa bu arkadaş daha büyük dalga boylarına maruz kalır. Daha büyük dalga boyu mesela kırmızı renk işte. Olması gerekenden daha büyük dalga boyuna kaymak demek kırmızıya kaymak demek. O galaksi bizden uzaklaşıyor demek. E hocam ne var bunda? Bütün gök cisimlerinin bir yörüngesi var. Adam bizden uzaklaşıyordur. Bunun evrenin genişlemesiyle ne alakası var? Sadece bir tane galaksi değil. Bu çok uzaktaki galaksilerin birçoğuna bakıyoruz. Baktıklarımızın hepsi bizden uzaklaşıyor. Yani burada bir galaksi var, bizden uzaklaşıyor. Burada bir galaksi var, bizden uzaklaşıyor. Burada bir galaksi var, bizden uzaklaşıyor. Herkes bizden uzaklaşıyor. Hepsinin yörüngesi bizden uzaklaşacak şekilde olmadığına göre bunun başka bir açıklaması olmalı. Bu evrenin genişlediğini gösterir. Bunu şöyle modellerler. Sönmüş bir balon düşün. Şöyle sönmüş bir balonun üstünde üç tane nokta işaretledim. Bu balonu şişirirsem ne olur? Bu balon şiştiğinde böyle bir şey olur. Peki o üç nokta nerede olur? Biri burada olur, biri burada olur, biri burada olur. Bak aslında bunların hiçbir yere gittikleri yok. Sırf evren genişledi diye aralarındaki mesafeler arttı. Herkes birbirinden uzaklaştı. Çok uzaklardaki galaksilerde baktığım herkes benden uzaklaşıyorsa evren bu halden bu hale geliyordur. Yani genişliyordur. Hocam niye sürekli çok uzak galaksiler diye vurgulayıp duruyorsunuz? Yakındaki galaksiler bizden uzaklaşmıyor mu? Az önce konuştuğumuz gibi yörünge diye bir şey var. Kütle çekim etkisi diye bir şey var. Örneğin Andromeda galaksisine bakıyoruz. Bizim bulunduğumuz Samanyolu'na en yakın galaksi. O bize doğru geliyor. Ondan gelen ışık maviye kayıyor. Bu Andromeda olsun, biz de dünyayız. Andromeda bana doğru geldiği için dalga boyu küçülüyor. Dalga boyunun küçülmesi demek rengin maviye doğru kayması demek. Andromeda'ya baktığımızda ışık hep maviye kaymış. Bu da o bana doğru geliyor demek. E hocam hani evren genişliyordu? Dediğim gibi o çok yakınımızda. Kütle çekim etkileri var, yörünge mantığı var. Çok uzaktaki galaksilere bakıyoruz, onlarla aramızda kütle çekim etkisi yok. Ve baktığımız herkes bizden uzaklaşıyor. Yörüngelik bir mevzu yok yani orada. Bu ancak evrenin genişlediğini gösterir. Peki sorularımızı çözelim. Doppler'i de bitirmiş olalım. Kazanım uygulama on sekiz. Dalga kaynağı ve kaynaktan çıkan dalgaları algılayan gözlemcinin hareketine göre dalgaların frekansları farklı algılanabilir. Buna Doppler olayı denir. Buna göre yargılarından hangilerinde Doppler olayı gerçekleşir? Doppler olması için dalga boyunun farklılaşması, dolayısıyla frekansın farklılaşması, bunun için de hareket gerekiyor, hız gerekiyor. Birileri hareket edecek. Kaynak ve gözlemci yere göre aynı süratle birbirine yaklaşıyor. Bu ambulans, bu da biz. Aynı süratle birbirimize geliyoruz. Aradaki fark kapanıyor mu? Bağlı hareket var mı? Var. O zaman burada Doppler vardır. Hatta sesten bahsediyorsak yüksek frekans, ince ses duyarız. Niye? Aradaki fark kapanıyor. Dalgalar sıkışıyormuş gibi düşün. Lambda küçülüyordur. Lambda eşittir hız bölü frekans. Ortam aynı ortam. Dalga boyu küçüldüyse frekans yükselmiştir, ses incelmiştir. Kaynak ve gözlemci yere göre aynı süratle birbirinden uzaklaşıyor. Ambulans burada, biz de buradayız. Uzaklaşıyoruz. Bu V süratiyle, bu da V süratiyle. Aradaki fark açılıyor mu? Evet. O zaman Dalga boyu büyüyordur. Lambda büyüyorsa frekans küçülüyordur, ses kalınlaşıyordur. Doppler var. Kaynak ve gözlemci yere göre aynı süratle aynı yönde gidiyor. Ambulansımız sağ tarafa V hızla gidiyor. Biz de sağ tarafa doğru V hızla gidiyoruz. Aramızdaki mesafe değişir mi? Değişmez. Bağıl hız nedir? Sıfır. Bunlar birbirlerini durgun görmeyecekler mi? Aynen öyle. O zaman dalga boyunda bir farklılık hissetmeyeceksin, ölçmeyeceksin. Bu sabit. Hız sabit, frekans sabit. Ambulans hangi notada ses çıkarıyorsa orijinal ses neyse sen de onu duyarsın. Burada Doppler yoktur. Sorumuzun cevabı bir ve ikidir. Doğrusal yolda şekilde gösterilen hızlarla ilerlemekte olan K, L, M ve N araçlarından K gelin arabası olup sürekli korna çalmaktadır. Şu kırmızı arkadaşmış o. Buna göre L, M ve N araçları verilen konumlardan geçerken bu araçların duydukları korna sesinin frekanslarını kıyaslayınız. Güzel. Gelin arabası sürekli ses çıkartıyor ve sağ tarafa doğru V hızıyla gidiyor. Eğer ondan uzaklaşıyorsam sesi kalın duyarım. Yaklaşıyorsam ince duyarım. Fark değişmiyorsa orijinal sesi duyarım. Mesela L dediğim araç iki V ile gitmiyor mu? Evet. Daha hızlı ve aynı yöndeler. Uzaklaşacak. O zaman bu kalın bir ses duyacak. Yani orijinal sesin frekansına F dersem atıyorum bu F bölü iki duyacak. Daha düşük frekans. M'ye bakalım. M ne duyar? Gelin arabası sağ tarafa V ile gidiyor. M sol tarafa V ile gidiyor. Bunlar birbirlerine yaklaşıyorlar değil mi? E şöyle düşünemez miyiz? Bağıl hız yapalım. Gelin arabasını durgun kabul edelim. O zaman sanki M arabası iki V hızla geliyormuş gibi olur. Zıt yönde gidince hızları topluyorduk biliyorsun. Aradaki fark kapandığı için dalga boyu küçülecek, frekans yükselecek. Yani bu arkadaş ince bir ses duyacak. F'den daha büyük frekansa ses duyacak. Sallıyorum iki F duyacak. Gelelim N'ye. Gelin arabasıyla bu arkadaş da zıt yönde gidiyor ama iki V hızla gidiyor. M'den de hızlı. Yine biz gelin arabasını durgun kabul etsek sağ tarafa V, sol tarafa doğru iki V. Sanki N sol tarafa doğru üç V ile gidiyormuş gibi olmayacak mı? Evet. Bir kere zaten fark kapandığı için kesinlikle ince ses duyacak. Ve M'ye göre çok daha fazla bağıl hızı olduğu için daha da ince ses duyacak. Daha ince ses daha yüksek frekanstır. Buna iki F dediysem tamamen atıyorum bu da üç F'dir. Frekansları kıyasla diyordu. N'nin frekansı büyüktür M'nin frekansı, o da büyüktür L'nin frekansı. Sorumuzun cevabı budur. Bir polis arabası doğrusal yolda sabit frekanslı siren çalarak Mesut'a doğru ilerleyip Mesut'un yanından geçip gitmektedir. Buna göre polis arabasının bu hareketi boyunca Mesut'un duyduğu sesin hız zaman grafiğini, frekans zaman grafiğini çiziniz. Bu çok güzel soru. Çok güzel bir noktaya değineceğiz burada. Mesut'un duyduğu sesin hız zaman grafiğini çiziyorum. Şurada V var, şurada T var. Dalgaların yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlıdır. Kaynakla hiçbir alakası yoktur. Hava ortamındayız. İster araba bana yaklaşsın, ister benden uzaklaşsın, isterse de dursun, fark etmez. Ortam aynı ortamsa hız değişmez. Mesut'un duyduğu sesin hızı hep aynıdır. Yaklaşık üç yüz kırk metre bölü saniye diyebiliriz ses hızı. Peki frekans zaman grafiğini çizelim. Şimdi polis arabası bana doğru geliyor. Orijinal sese F frekansı desek, bana doğru yaklaştığı için, mesafe azaldığı için dalga boyunu daha küçük, frekansı daha yüksek algılayacağım. Atıyorum iki F frekans duyacağım. Araba beni geçip gittikten sonra artık benden uzaklaşıyor. Benden uzaklaşmaya başladığında dalga boyu büyüyecek, frekans küçülecek. Orijinal frekansa göre daha küçük olacak. Yani iki F'den azalıp bir buçuk F'ye düşmeyecek. Yine bundan yüksek kalmayacak. Orijinalden de düşük olacak. Diyelim ki F bölü ikiye düşsün. Şimdi bunları nasıl çizeceğiz? Bu polis arabası bana doğru gelirken evet yüksek frekans duyuyorum da hep aynı mı?
Hep iki F mi? Yoksa bana doğru yaklaştıkça frekans daha da artar mı? Ses daha da incelir mi? Şimdi burada Doppler olayımızı görelim. Sağ tarafa doğru sesin sıfır nokta dört katıyla gitmekte olan bir araç var. Bu arkadaşı burada durdurdum. Mesut burada. Lambda eşittir hız bölü frekans. Hız sabit. Dalgalar hep aynı hızla yayılıyor. Polis arabası bana doğru geldikçe frekansın gitgide daha da çok arttığını, sesi daha da ince duyduğumu iddia ediyorsam dalga boyunun da gitgide azaldığını iddia etmem gerekir. Ama dalga boyu hep aynı. Evet, normalden daha küçük ama hep aynı küçüklükte. E çünkü bu ambulans sabit hızla bana doğru geliyor. Sabit hızla geliyorsa belli bir sıkışma var. O sıkışma sabit olarak devam ediyor. Yani benim duyduğum bu küçük dalga boyu sabit. Küçüklüğü sabit. O zaman frekansın da yüksekliği sabit. Orijinal ses F ise ben iki F frekans duyuyorsam hep iki F frekans duyacağım. Bunun zamanla üç F, dört F olması için polis arabasının gitgide hızlanması lazım. Gitgide hızlanırsa dalga boyu gitgide küçülür, frekans gitgide artar, ses gitgide incelir. Biz burada arabamızın hızını sabit V alıyoruz. Dolayısıyla önce iki F frekansta sabit frekans duyacağım. Beni geçip gittikten sonra da daha düşük frekans ama yine sabit frekans. Burası iki F, şurası F bölü iki diyebilir. Tam burası da yanımdan geçip gittiği andır. Ses ince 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 geldi, bir anda düştü, kalınlaştı. Geldik dersimizin son sorusuna. Aytaç fizik dersinde Andromeda gök adası ile Samanyolu gök adasının birbirine yaklaştığını ve yaklaşık dört milyar yıl sonra çarpışacaklarını öğrenmiştir. Az önce konuştuk. Andromeda'yı incelediğimde oradan gelmesi gereken ışık maviye kayıyor. Demek ki bize doğru geliyor. Buna göre teleskobuyla Andromeda gök adasına bakan Aytaç bu gök adayla ilgili yargılarından hangilerini doğru olarak yorumlamıştır? Yaydığı ışığın hızını daha büyük ölçer. Hız ortama bağlıdır. Işık şu an boşlukta yayılmaktadır. Boşlukta yayılıyorsa C ile, yani ışık hızıyla, yani üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye ile yayılıyordur. Az önce polis arabasının yaydığı ses dalgalarının hızı artıyor azalıyor dedim mi? Hayır, ortam aynı. E, aynı şekilde ışığın da ortamı aynı. Boşluk hızda bir farklılık ölçmeyecek. Yaydığı ışığın dalga boyunu daha küçük ölçer. Bana doğru geliyor. Ambulans bana doğru geliyorsa dalga boyu küçülmüştür. Frekans yükselmiştir. Bu da zaten maviye kaymanın sebebidir. Kırmızıdan maviye mora doğru gittikçe dalga boyu düşer, frekans artar. Dolayısıyla ikiye doğru dedik. Yaydığı ışığın frekansını daha büyük ölçer. Aynen öyle. üçe de doğru dedik. Sorumuzun cevabı iki ve üç olacaktır. Doppler'i de böylece bitirmiş olduk. Normalde sırada elektromanyetik dalgalar var. Fakat elektromanyetik dalgaları anlayabilmek için elektrik ve manyetizma bilmek gerekiyor. O yüzden önce elektrik ve manyetizma anlatacağım. Sonra buraya geri döneceğiz. Bu derste Doppler'i anlatmaya çalıştım. Diğer derslerde görüşürüz.
Bu Doppler.